Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepimizin günü hayırlı ve uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi annemin bahçede biraz otu vardı. Onları da toplayacağız. Biraz da çayları çekelim.
Çuval aç oğlum. Aç şimdi atılsın orada.
Ne?
Ne?
Araba.
Arabayı getirme. Ya da getir arabayı. Şuraya kadar arabaya atarız. Hani bunun içi de yok.
Ne? Sonuna bana ne?
Ne mi? Onu atıldı.
Havası getireyim mi?
Ama oradan çıkarabileceğiz mi arabayı? Oradan yukarıya atalım bence.
Evet arkadaşlar, annemin ineğinin otlarını annem biçmiş. Ben de eve götürüyorum artık. Buraya mı indireceğiz lan? Evet, bunlara burada mahalleli olarak yallarını şeylerini veriyorlar sağ olsunlar. Mehmet dayım da dün Konya'ya gitti herhalde.
Haberim yok.
Evin bir şeyim varmış, neymiş Ayşe yengem öyle dedi ya.
Sabahlar bir sabahla mıydı ne zaman Ayşe yengem aradım, bakmadı, ben de bir daha da aramadım.
Ee,
Benim bir oğlum öyle ikişer ikişer yumurtasına yazık oluyor baksana.
ama kurk olunca bırakmıyorlar ana, gidip gidip yumurta üstüne yatı gidiyorlar devamlı.
Sen kurt olduğunda buraya götür gel.
He.
İki günde burada geçer. Tekrar götürürsün.
O kartal tavuklar devamlı kurt. Şimdi iki tane daha kurtta şey var, tavuk var.
Süsemiz de kurkadı.
Ya bir bülüç çıkar diyoruz ya iki bülüç.
Ya bir bir günün dedim ben şey iki bulu aldırtacağım Mehmet, olmayacak yumurta.
Siyahlardan
Bilmem gayrı nasıl da gelirse. Bu hafta ısmarladım da.
Beyaz. O siyahları iyi şey yumurta yumurtluyor ana.
İyisi kalmamış. Emre bir isteyen var mı? O yenge bir bozkıra diyordu. Bana iki bulu alıverin dedim. Bir. Boyun telafını etti.
He.
İyisi kalmamış o yenge. Tavuklara seksen lira diyorlar dedi.
He.
Bulalar elli. El bula olsun. Benimki başlamaz olsun. Ben kendim şey ederim dedim biliyor musun?
Evet.
Bu hafta birine bir adam olduğunu getir şu yana.
Bunlar boşaltalım mı?
Şu yana getir.
Bu tarafa mı?
Sabahtan işledik biliyor musun?
Bir çuval daha var, onu da yarın alırız. Ama şimdi üstünü dolduracağım babana.
Benim bu.
Bir dokat veririm.
Baksana.
E ona dedim ben başka zaman otururum dedim, olur dedi. Mustafa'ya oturacağım ben biliyor musun?
Mustafa.
Mustafa, bizim Mustafa.
He?
Bizim Mustafa'ya.
Ulan sen şehre mi gideceksin?
Nişana diyeceğim ben.
He?
Nişana diyeceğim ama dayım kızını.
Kim
Ne? Ne?
Cırla oğlumuza su doldurmaya da geldik bugün. Yaşar abi geldi mi ki evde oturanlar var Muhammed? Belki kardeşleri gelmiş olabilir. Sağ olsun emektarımız da yükümüzü çekiyor Java'mız.
Ya.
He?
Ben baba Babam okulda bir gün dönmeye kalkıyordum.
Yo, dinlemedim ben.
Baba gelene kadar döndüm.
Oğlum çok döndürme, başı dönecek şimdi ama.
Baba, baba
Kendi döndür diyor baba.
He?
okulda dönmeye kalkıyordum. Sancakta değil de. Yapar. Ne? Evet, bir şey olmuyor ki.
Şimdi miden bulanacak ama ha.
Evet, bir şey olmaz. Hadi hadi hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet, nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi.
Dayımla yengem gelmişler bugün.
Akşamla çıktık geldik Mehmet yanına.
Bizleri şereflendir.
Ya.
Daha daha daha.
Vallahi biraz fidan suladım. Bura geldim işte.
Otlar çıktı mı?
Biz de zobayı yaktık dayı, çayımızı
Önümüzdeki otlar.
Biraz bezelyem vardı.
içeceğiz inşallah.
İnşallah bekliyoruz.
Dideledim böyle.
Değil mi?
Ne?
Zobayı yaktık, çayımızı içeceğiz.
Ha, Fatma.
Yenge kekimiz de kabarıyor bak.
Kabarma. Ulan ne diye açalım?
Hayır bakıyoruz ya.
<laughs> Pişmeye verirsin onu ha.
Çikolatalı kek. İçeride ayarı onun bende şeyde. Zobayla beraber.
Çok açtın mı kabarmaz.
Ama yenge ondan bir şey olmaz ya.
Soyuttum fırını. Olur olur.
Ben usta adamım, o şeylerin ayarını bilirim.
Kekin kabağı, kabağı açılmaz ya.
Yüzün görünmüyor. Kamera çekiyorsa.
Ha.
O çeker ya.
Hı.
Şeker yenge.
İşte öyle.
İşte böyle yenge. Ne yapalım?
Eller yaylaya uçar, bizler buralara geliriz.
Bizim de kısmetimiz böyle, şükürler olsun yenge.
Yaylamız burası.
Gittim yaylaya.
Kimin şirketini alıp gelsene.
Gitmedim daha.
Benimki ağırda kaldı.
Oradan herkes.
Gelin oğlum oturun.
Ağırda kaldı benim.
Onun bisikletine kıracaksın ama şimdi.
Git kapanı bir daha.
Ben mi süreyim?
Ne?
Mehmet Ali dayı gelmiş baksana, yaylaya da gitmişler ama.
Hadi, hadi, hadi.
Kim Mehmet abi?
Git lan.
Benim dayım.
Değil mi?
Ha.
Ha, iyi oldu mu ya? Dayım.
Git lan. Ses lan.
Biraz iyi oldu da yine de sıkıntı var biraz.
Dayın mıydı hasta olan? Işığın bu sefer güzel ya.
He?
Işığın güzel. Geçen sene iyi değildi.
Seni gelecek diye yaptırdım yenge.
Yaşa. Bir de şurada gayrı.
Ya ora masraflı olur yenge.
<laughs> Doğru.
Ondan sonra ormanı çocuk parkına çevirmişler.
Kullanın da işte değerlendiriyorsun ya, çocuk parkıysa pisini pasını tertemiz
Ha. Te temizleyiyoruz.
İyi.
ediyorsun.
Temizleyiyoruz, düzenliyoruz, ağaçları sulayıyoruz değil mi?
Ne güzel işte. Aygır gibi koymuşsun. Aynen aygır gibi koymuşsun.
Turbo motor.
Herkes senin gibi olmalı ama.
Dayı ne zaman gidiyoruz yaylaya? Türkerem mi ben de geleyim diyor.
Değil misin?
Vallahi.
Aslında gitmek lazım yani.
He?
İki üç gün içinde gitmek lazım.
İki üç gün içinde değil de okullar kapanınca gidelim, bizim Hacer de gelsin. Hacer geldim babama o bakar bir, bir hafta.
Sen ne zaman geliyor?
Ne zaman tabii.
Bayrama geliyor.
Ayrıma daha var.
Bayramdan önce geleceğiydi, şey etti, bayrama enişteyle beraber geleceklermiş. Yavaş babacığım.
Ama onun okullar kapandı mı gelmesi lazım ya.
Enişte kim ya?
Okullar kapandığında işte enişte getirecek, bir daha gidecek.
Ha.
Onun için o şey olmasın zaten. Ondan sonra bir hafta sonra bir daha gelecek.
E bindiriversin kendi gelir açır.
Hızlı trenden bakalım on beş gün önceden şey alınıyormuş, yer bulabilecekler mi?
Gelip gitmek de mesele oldu ya.
Zor değil mi?
Bayağı zor dayım, nasıl gelip gidiyor?
Ya aynen çok pahalıymış biletler.
yüz seksen liraymış hızlı tren, otobüsler de dört yüz liraymış herhalde.
iki üç bilet aldı mı karnı keser adam.
He.
Mecbur çocuğunu alacak, ne yapacak? Muhammed ne yapan o sırıkla?
Oğlum düşürürsünüz onu bak üstünüze.
Başınıza ne?
Tam bir çakal.
Ben üşümüş, ben de bahçede yanar sanırım. Bak hele akşam olunca belli oldu.
Evet, bugün mantar sote yapacağız. Yazı mantarı derler buna.
Yayla.
Yazı mantarı.
Hı.
Diyor mu ya?
Yok şimdi şunu ceketimdeydim de Fatma üşüyebilir.
Fatma gel bir.
Yok, otur dayı.
Üşüyebilir, ceketim
Gel gel.
Otur ben üşümüyorum.
yok.
Üşümüyor mu?
Yok yok üşümüyorum, otur sen.
Bunlar alışmış herhalde.
Yenge siz eskiden nasıl yapardınız yenge?
Eniştenin yanında da otursana sen ya. Ne?
Eskiden mantar soteyi nasıl yapardınız yenge?
İşte böyle soğanla yapar.
Başka ne vurdunuz?
Bilmem yumurtalarla. Ben bilmem Mehmet eskileri ya, unuttum gitti.
Çifte kumrular.
Aşağıdan çek lan biraz.
Bizi çek çek millet seyretsin diye.
Lan ben seni bir ittireyim.
Benim annem çok güzel yapardı yemek vallahi.
Dur şimdi.
Oğlum çok hızlı kalktırıyorum babam bak.
İlk de bu baba. Geçen annem çok güzel yaparlar. Et yemeği gibi olurdu yaptıkları.
Kuru patlıcan yemeği.
Yok kız ya şunu da kurusunu çok alırdı kız patlıcanı.
Gel Hamza gel. Gel gel.
Koca sepetlerde alırdı babam.
Rahmetli Kemal dedem de güzel yapar. Önüne her şeyi malzemeyi getirdim dedi.
Kaç vites bu? Kaç vites?
Yeme.
Oturduğu yerde yaparım.
İki mi?
Yok yenge.
Onu kaşık içinde. Hoppala.
Ben fazla kaşık kullanmam yenge.
Hmm. Yayladan mantar gelmiş de Mehmet mantar yapıyor. Bizi de çağırdı.
Evet. Yengemizle dayımızla beraber.
Ben de ilk defa yiyeceğim nasip olursa.
Niye daha önce köydeyken mantar yemedin mi yenge?
Ee,
Bu sene yok ya.
Hayır, daha kırk sene önce.
hazır alırım Bozkır'dan da köy, köy mantarı yemedim.
Ha. Bu şeyde sarı otun üstündeki mantarlar var ya.
Yok canım.
Ya
Eskiden babam çift ekerken biz çift bulur gelirdi.
işte yazlık mantarları bak.
Hı, yazı mantarı bu yazı.
Ha.
Hı, güzel.
Güzel yenge. Tütsüsüne baksana mis gibi mantar kokuyor.
Sevdin mi oğlum sen de mantarı? He?
Severim ya.
Mantar sevilmem değil mi yenge?
Kuzu göbeği sevmem.
Bu da göbeği seviyor.
Kuzu göbeği daha iyi oğlum.
Hmm, bu yaz mantarı.
Yakalamak mı?
Evet, tavamız biraz ufak geldi. Büyük tencereye boşaltıyoruz artık.
Hmm, Fatma'nın kocası.
Oğlum bir neyi?
Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun? Ya aşağı mahalleye geldik de Mehmet'in yanına. Mehmet bir düşelim bakalım bir de görsen dedi.
Ya geç kendisi dur. Şimdi ben seni güzelce sallayayım.
Ne? Ya tabii ya, nedir yani üstünlük dünyada ya.
Ulan Mehmet ne
He.
Bir sürü sallıyor.
saçlığın ama senin
He.
Yenge.
aşçılığın daha bir değişik.
Ya böyle şeyler strese sokuyor insan ister istemez abi ya.
Git bakayım. Sallayayım.
Ya aynı dediğin gibi ya.
Karıştır yenge bakayım.
Aleykümselam, sen de selam.
Tutacak. Karat.
Ali'nin selamı var.
Kimi?
Ali.
Aleykümselam.
Değirmenci Ali.
Oynayıp duruyor bu tencere Mehmet.
Yenge o kara tencere eski tencere, o normal gümüş şey çelik tencerelerden değil o.
Bezi alayım.
Elim kar olmadı ya. Kenarlarını yıkamışım herhalde. Hı, kapatalım kapağını. Hani buna.
Ama ayak vuruyorsun sen bana.
Ben de oturalım da yemek yiyeceğiz haydi.
Ne çorbası pişirecek?
Yoğurt yapıyorum. Güzel yapalım.
Tuz burada var.
Paranı mı giriş abi?
Verin taslarını.
Hamza bir oturun oğlum. Bir oturun. Bir oturun babam.
Enişte bağırıyor vallahi.
Haydi oturun.
Sessiz ol bak. Sessiz ol abi.
Mehmet.
Allah lan kamerada bir şey ya.
Kapattın mı?
Yok.
Bir şey yapmam ki.
Hamza o değneği bir kenara bıraksana.
Bırak oğlum onu.
Hadi bakayım.
Çocuklar birini gördüm içinde bile.
Hamza.
Ver Mehmet şu çorbayı. Babana çorba kalacak mı?
Ona biraz içirdim de ben hasta olunca.
Bak benimkinden al ona biraz.
Gene de akşama veririm. Haydi otur Hamza bakayım.
Ama çorba kalmadı la.
Haydi Hamza.
Şu nasıl bunu? Bu da şundan alayım.
Yeter yenge. Yok yeter ya. Ona yumurta da pişirivereyim.
Kedime de gelmesin. Al.
Biraz daha.
Yok.
Babanın çorbasını al. Şundan da al azıcık. Şundan da.
Yok yok yeter o ya. Ona başka şey de yediriyorum.
Biraz mantar kavurması da var.
O tuttu la mantarım hemen.
Mantar abi bak bakayım yenge nasıl oldu.
Pişmiş. Ne koydun bunun içine başka?
Başka karabiber koydum.
Şey domatesli bir şey koydun.
Domates koymadım yenge.
Ana pişmiş lan o. Evde tencerenin dibinde de şey.
<laughs> Getir ben gidiyorum. Getir.
Ne güzel koktu. Ya yaylaların yazıların mantarı.
Hamda lütfen oturur musun oğlum?
Abim karnı. Otur çorbanı ya. Otur.
Pişti miydi lan anne? Allah şuna pişmiş.
Mehmet bakacak oğlum.
Mehmet kaşığını koyayım dur. Pişmiş mi? Ağzını
Hmm.
Değil mi? Evde yemeklerimiz dursun.
Dayı sizi de davet ettik ama yarım aşk edecek gibisiniz burada.
He?
<laughs> Çorba zor yetişti.
Ya, yeter.
Mantar bir avuç şey kaldı.
Zaten çorba yeter.
Yok lan dedim. Biz sizi çağırdı diye geldik.
Hamza gelsene lan. Otur şuraya hadi.
O, oturmazsan ama bak sana kaç gün inter...
Ulan çocuk şu yemeğini yesene. Hadi lan Mehmet.
Hadi bakayım.
Köye Mehmet üç aylığına geleceğim. Köyde fazla durmayacağım. Hadi git. Şimdi sen mecbursun da.
Evet. Bundan siz mesela Konya'da dayı var, orada gidebilirsiniz değil mi?
Ben Konya'da hiç oturmadığım için bilemiyorum da İstanbul'da aklım İstanbul'da. Çok çocuklu olmayınca tadı kalmadı orada da.
Evet.
Elif'i Milan orada bir olaydı gelmezdim de. Ya eminim.
Bir de tahanla getir de çayla mayla batıralım.
Yo önde de parmağını kızaya zeyt etme tamam işte. Bir de mantardan aldık tamam.
Hayır demeyince getir.
Çay demleyeceğim mi?
Elini sen. Yok ya abi boş ver sana şeyini.
Mantar pişmedi mi lan?
İşte oğlum. Şey, işte.
Pişmiş mi Mehmet? Tamam.
Ya Allah ya Bismillah.
Babanın hakkında yemem ben. Yiyebilir değil mi?
Yer ya mantarı göbeği getir. Tamam. Dört gün.
Çok az kalmasın.
Yok yok. Onu çorbasının içine koydum, orada yedireyim.
Ana.
Çorba var mı anne?
Ayrı yiyemem. Yok.
Yok mu?
Az pişirmiş.
Oğlum çorba kalmadı.
Hamza yemeyeceksin Hamza'nınkini ya.
Tencerede pişirmiş annem.
Dur.
Biz de verdik.
Çorba yiyecek misin?
Ah ev yakın olsa da benim evden getirseydi diyor.
Çorbayı mı?
Mercimek çorbam vardı benim. Fatma koydu, onun çorbam da tatlıymış.
Afiyet olsun. Ama bayağı çok gibi değil mi?
Güzelmiş çorbam, güzel olmuş. Fatma sana da çıkartacak mı verirse?
Ne?
Yok ya. Yanından bile geçemem ben onu.
Yok Hadi, hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Birazdan abiye vereyim mi çorba? Yanaştır tabağı.
Ahmet abi.
Yanaşadı çorbanın. Şu sopayı kenara çek. Şuraya yere ver. Yere ver.
Çok almış dedim.
İyi yenge tam kıvamında.
Nasıl ederim?
İşte mantar böyle yenir. Çok şey oldu mu erir gider onun içindeki su.
Suyunu çektim ya.
Acıkmadın mı amca?
Hem da yemeğe yer misin babacığım? Hadi aslanım. Al sana bir tane ekmek.
Şu ışığı yanan ya kahve mi?
He.
Eline sağlık ikimizin de.
Afiyet olsun yenge, senin de eline sağlık.
Bir şey yapmadım.
Afiyet olsun.
Hı.
Ben de tencereye tuttum. Karıştırdım da.
Elinize sağlık abi.
Bizim evin oğlu gibi bir evin oğlu
Afiyet olsun.
Ha.
olacak sana.
Ha?
Bizim evin oğlu gibi bir evin olacak sana. Ocak. Oradan otur beni.
He.
Biraz da istiyor musun?
Şimdi çıkmam ayağına işte. Şimdi çıkmam.
He, erken bitireceksin değil mi?
Hı hı.
Kokalım o zaman bana gel.
Yok biraz daha.
Hadi alayım.
Getirin çocukları buraya gelse toplasaydı ya.
Geldiler mi onlar da? Bekir geldi yattı mı hemen döndü mü?
Bak ya.
Getir geldi.
Gelir gelir. Her geldiğinde uğrar bura.
Çocukları götürse diye yaylaya gittim al götürdüler babasıyla.
Okuldayken de.
Ha o zaman o işi vardı. İşi, iş olmadı mı buraya gelir uğrar.
Annem de geldim.
Ha hanımı geldiğinde genelde uğrar.
Annem çalışır dedi oğul.
Hmm.
Ben şimdi çalışır dedim de temizliği etti.
Bekir abi gelsin de bir maç yapalım ya.
Çocukların kılavuzunu varmış onu pişirir.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepimizin akşamı hayırlı ve uğurlu olsun.
Açık.